Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel oyuncu Özge Yağız'dan yeni fotoğraflar ve yeni haber geldi. Oyuncu Özge Yağız, Gökberk Demirci ile ayrıldı mı? Sosyal medyada herkesin dikkatini çeken ve tepkisini alan haber bu oldu. Oyuncu Özge Yağız neden Gökberk Demirci ile ayrıldı? İkili arasındaki soğuk savaşın nedeni ne? Değerli takipçilerimiz, Özge ve Gökberk Demirci çifti bir dargın bir barışık halleriyle e, herkesin dikkatini çekiyor. Büyük bir izleyici kitlesi oluşturan çiftimizin ayrılık haberi sosyal medyada hızla yayılmaya başladı. Ayrılık iddialarına henüz yanıt vermeyen Özge ve Gökberk Demirci'nin bu haberle ilgili ne söyleyeceği herkesin dikkatini çekti. Şimdi herkes Özge ve Gökberk'in bu konuyla ilgili açıklamasını bekliyor. Özberk ikilisinden yeni haberler için kanalımı takipte kalın. Hoşça kalın.